Selamun aleyküm Halil Ağa.
Aleyküm selam.
Nasılsın?
Çok şükür halimize.
Eskiden Soğuksu'ya gelmeden önce ne yapardın sen Örendüzü'nde? Davar mı güderdin?
Ne yapardık? Davar güderdik. Ulan bir keklik vardı, keklik avlardık.
Davarınız var mıydı bayağı?
Var tabii, 50 kadar davar. Hiç çoğalmazdı ama.
Neden?
50 yukarı geçmezdi.
<laughs> Ölür müydü?
Ölürdü tabii, ne bileyim ben. Çoğalmazdı öyle.
Peki hiç radyo gördün mü sen o zaman, radyo?
Ya, görmez olur muyum radyo? O zaman gördüm ben.
Nerede gördün ilk?
12 yaşındayken.
He.
Mehmet emmim rahmetlik vardı.
Hacı Biş Mehmet. He.
Biş Mehmet.
He.
Bilir misin sen onu?
Bilirim, bilirim.
Ha. O da şimdi Antalya'ya gitti. Orada kaldı.
He, biliyorum.
Ya.
Mezarı Antalya'da.
Evet. Şimdi bir gün babam akşam ekmeği yedik.
He.
Hadi Mehmet ağamgile gideceğiz dediler. Şöyle 50 metre yok evin arası. Vardık. Kör pencere deriz o zaman pencereler, tahta pencere. Ya orada bir şey koymuş pencereye göre kocaman bir şey. Neyse, ekmek gelirdi. Ekmeği yedi bitirdi tabii. Biz varınca radyo açacak tabii. Ne bileyim radyo. <laughs> Oradan kalktı. Adamlar gelik mi bakayım dedi.
Mehmet emmi.
He. Kalktı. Önünde iki üç düğme var. Düğmeyi açtı. Başladı adamlar konuşmaya.
Radyonun içinde.
Hem bir öyle baktım. Ulan arkaya dolandım. Mehmet emmim güler. Nece bakan be? Arkada adamlara bakarım. Adam yok dedi. Onun içinde oğlum, içinde dedi.
<laughs>
Babam güler.
Ha, ilk radyo o zaman gördüm.
O radyo o zaman gördüm ama ceyran yok. Herhalde Pille çalışırdı.
pille çalışırmış.
Allah Allah.
Tabii.
Ya.
Ha, ya o zaman öyleydi tabii.
O zaman öyleydi.
Ha, ne televizyon vardı, ne radyo vardı.
Şimdi
hiç eşekten düştün mü?
Eşekten de düşmedim de.
Attan falan düştün mü hiç?
Attan da ya düşmedim. Şimdi bir gün Örendüzü'nde göynük keseriz. Çalı keseriz.
Ha, tarla, tarlada çalıya göynük denir.
çalı kesme, Göynük, göynük deriz o zaman.
Evet.
Güz günü geldik. Osman var yanımda rahmetlik, benim küçüğüm.
Ha.
Göynük keseriz. Keklikler ötüverdi.
Ha.
Evde tüvek var, öyle eve yakınım.
Osman dedim, nerede öter takip et. Ben hemen tüfeği aldım. O mevkiye vardım. Mevkide keklik ötmez. Ulan bir harman var. Harmana yöreye çıktım. Hele taşın birini aşağı bir attım. Dengimde öyle bir seki var. Çalılı. Bakıverdim dedi. Sekinin önüne biri çıktı.
Ha.
Hemen çalının arkasında yine öyle gayrı. Bir daha çıksın dedim. Bir daha çıktı. Bir çaldık. Seydirek vardı mı? Üç tane.
Keklik.
Böyle, he. Gerisi uçtu gitti. Osman karşılıklı tanır gayrı. Üçünü de kestim, elime topladım. <laughs> Gele gele geldim Osman'ın yanına. Allah Allah, üç tane abi, sen bir sefer attın. <laughs> Dedi. Oradan o kekliği orada yedik, elin artığı.
He.
Öyle avcılık, ulan ne din ya sen avcılıkta.
Avcılığın da varmış. He.
O zaman keklik çoğudu.
E siz he.
O zaman da davar güderin ya. Tüfek, küçük bir tüfek alıver baba derim, baba yalvarırım. Ne yapacağız ne tüfeği? Ya görsen baba keklik davarın içinde ötüşmeye durur. Her koyaktan bir gürre de ayrılırlar, başlar ötmeye. Ulan öyle vurması ey baba. Ulan bir tüfek alıver baba. Ulan ne yapacaksın sen, yapamam. O öyle.
Sonucu aldırdın diye.
Sonra tabii büyüdük, 12 yaşına vardık. Bir gün Yarık'tan Başbunlarına indik. Orada sekimiz var bizim. Orada su yetmedi. O gün kaldık. Ömür dayı var. Babamın teyzesi olur.
He.
Orada yattım. Sabah oldu. Havuzu büyüdük ya, sabah oldu. Keklikler aynı böyle. Temmuz ayında ya. Keklikler ötüşüverdi. Ne bilecek halam?